Biraz başlayalım mı Yek'in hikayesini anlatırken?
Hı hı. Allah özür dilerim. Heyecandan.
Yek'e geldikçe.
Yeke geldikçe. Hediye konusu biraz önce Ali'nin de bahsettiği konuya yine döneceğiz. İnsan hep sevdiği insanı mutlu etmek istemiştir. Ve hayatta insan hep bir tane varlığı çok sevmiştir. O da Tanrı'dır. Genelde diğer inançlarda, eski inançlarda Tanrı hep kıskançtır. Dolayısıyla başka birisini sevmesini Tanrı hiçbir zaman kabullenmemiştir. Bu yüzden de insanoğlu Tanrı'ya yapacağı sunular hep özdir, kutsal olan insandır. İnsanın kutsiyetini anlamış varlık, insanın değerini bu sefer yerine getirmek için en güzel hediyeyi ona sunmak istemiştir. Ve dolayısıyla Şamanizm'de olduğu gibi ve diğer öğretilerde olduğu gibi sevdiğiniz insana en anlamlı, yine sembolizmaya gireceğiz, yine en anlamlı hediyeyi vermek istersiniz. En anlamlı hediye de genelde nedir? Bir semboldür. Yani bir anahtar olabilir, bir bizdeki geleneklere iyi geleceğini, bizim geleneği unutmadan, bizi biz yapan, yani batıdan alınmış semboller değil de bizi gerçekten bizi yapan semboller neyse bunları işleyip nazar boncuğuyla birleştirip nasıl bir özel bir hediye unsuru oluşturabiliriz sorusundan yola çıktık. Ve dolayısıyla böyle hediyeler de ortaya çıktı diyebilirim.
Peki ben şimdi
Dile getirilmesidir. Mesela Homeros'un şiirleri bir anlamda antik Yunan dünyasının dinidir. Her zaman insan kurban edildi bakınız. İnsanoğlu uygarlaşma seviyesine, ki benim için o uygarlaşma seviyesi nedir? Tarım ve hayvancılığa başlamasıdır. Tarım ve hayvancılığa başlaması cinselliği. Bakın Frig rahipleri kendi kendilerini iğdiş ederlerdi üreme bölgelerini ve toprağa gömerlerdi. Akabinde o da ilkel geldi. Uygarlaşan topluma bir parça sünnetin kökeni budur. Komple bedenin yerine hafifleye hafifleye, uygarlaşa uygarlaşa o nihayetinde sünnet olarak çıkacaktır karşımıza. Bedenimizden bir parça Tanrı'ya veriliyor. Dolayısıyla bu insandı. Ardından boğalar ya da türlü türlü hayvanlar 3 gün oruç tutacağım ya da bir fakiri doyuracağım.
Fakir doyuracağım.
İşte bu kansız kurbandır. Diğeri kanlıdır. Ama burada başta kendim olmak üzere bütün dinleyicilere şunu söylemek isterim. Adak adadığımız zaman sonucunu beklemeyelim. Pazarlık oluyor.
Pazarlık oluyor değil mi?
Olmazsa vermiyor. Hatta güzel bir deyimden size vererek sözü Recep'e atayım. Musevi dostlarımıza şu vardır. Bakın yıl sonu geliyor. O yılda kendilerinde yüzleşirler.
Yani kendimden geçtim, ne diyeyim, şahanesiniz. Söyleyecek bir şey yok yani. Keşke keşke bu canlı yayın saatler sürse. Sanırım çok sık yayın kesiliyormuş. Aslında bizle ilgisi yok. Olay şu, meşhur alışveriş çılgınlığı Kara Cuma nedeniyle dünden beri internette ciddi sorunlar. Bakarlarsa görecekler. Sevgili Hakan dönüyordur şu anda. Şu anda bir atölyedeyiz. Sen aslında bir ressamsın. Sonra bunu inançlarla, şamanizmle, Mevlevilikle, nazarla, nazar boncuğuyla nasıl birleştirdin? Nereden çıktı?
Birkaç yıl önce Müge ile ne yapalım ne yapalım, yani orijinal bir şey yapalım ve bize ait olsun, bizim kültürümüzü yansıtsın konularını konuşurken Müge Şeyimiz yoktu. Ne derler? Yelpazemiz yoktu ama şimdi bayağı bir yelpazemiz var. Hem Feng Shui'den eserlerimiz var. Hem Anadolu motiflerini işledik. Hem de genel kültürdeki nar, işte anahtar, balık gibi semboller işledik ki bunda batıda da görüyoruz bu sembolleri.
Balık. Şöyle istersen Hakan şöyle gelelim. Burada bir anahtar var.
Evet, aynen.
Nazar boncuğun içinde. Burada nar var.
Orada bir nar var.
Şurada bir balık var.
Balık var.
Ben yanlış görmediysem bir çintemani deseni gördüm. Yanılıyor muyum? Bir ara gördüm mü sanki? Bu Feng Shui'den.
Bunlar Feng Shui. Evet, aynen.
Ondan sonra benim çok sevdiğim bir desendir. Bunu da şimdi dinleriz Ali Canip Hoca'dan. Nazar boncuğu, içinde çintemani var.
Ve Çintemani. Evet.
Ondan sonra şöyle şey yapayım. Peki şimdi ezanlar okunuyor. <laughs> Ezanlar okunuyor.
Ha.
Şimdi nar, balık, işte anahtar neyin sembolleri? O kadar sembolizm konuştuk ki.
Ya. Mesela siz konuşurken ben de seyreyledim nazar boncuklarımızı. Mesela bu müthiş bir form. Bakın üzerinde bir anahtar var. Anahtar görünce aklımıza kilit gelir. Kilit sırdır. Anahtar ise sırrı açığa çıkarandır. Burada Recep'im diyor ki, anahtar olmasını bilirsen kilit de neymiş. Diğer tarafta bakıyorum bir gözyaşı var. Birileri kavuşunca ağlar, o tatlı gözyaşıdır. Birileri kaybedince ağlar, o da acıdır. O yüzden gülenaz, gülenaz, bülbül eyler gülenaz. Girdim dost bahçesine, ağlayan çok gülenaz. Recep'in oradaki gözyaşı Allah herkese nasip etsin, mutluluktan akan gözyaşları olsun. Bu formu en nihayetinde en iyi göreceğiniz yer Mardin'in sivil mimarisinde görürsünüz. Her yerde gözyaşları görürsünüz. Nar deyince aklı hemen ekinoks gelir. 21 Aralık gelir. Malum gecelerin karanlıkları bitti, gündüzün egemenliği başladı. En uzun gece biter, artık gündüzün egemenliği başlar. Bizim İran'da nar o gün yere vurulur, yayılır. Yeni yıl Aydınlık, nar gibi binbir bereketli olsun. Dolayısıyla sembol dilinde 1001 sayısı 21 Aralık'ta nar ile buluşur. Ne güzel buluşmalar.
Peki balık? Hepsini söyledik. Balığa haksızlık etmeyelim.
Balık, balık deyince aklımıza Urfa, Sivas ve Ayasofya gelir.
Niye Ayasofya?
Balık inananların sembolüdür. İktus'tur. Balık agartasistir. Balık sahip olduğumuz şeylerin kıymetini bilendir. Hiç su içerisinde olan balık suyun kıymetini bilir mi? Bizler de neye sahipsek kıymetini bilmeliyiz. Kaybettikten sonra ahlar vahlar etmemek için şu güzelim karadaki denizde, denizdeki kara içerisinde balık olmalıyız. Yani kendinin de her şeyin de kıymetini bilebilmek, balık olabilmektir. Ayasofya'da balık.
Sanırım 2020'de umarım en azından bazılarımız, en azından daimi olarak elimizdekinin kıymetini bilmeye bir adım daha yaklaştık diye ümit ediyorum.
Bu pandemi ne güzel oldu değil mi?
Yani evet, yani kim olduğumuzu anlattık.
Hepimizin balık olduğumuzu hatırlayabilmemiz.
Ondan sonra birçok birçok farklı şeyin. Mesela ben şu anda anda yaşamak ne demeyin 2020'de anladım. Yani hani bence bir lafta anlamak var şuradan, bir de şuradan anlamak var sanırım.
Tabii.
2020'de anladım. Eskiden çok sıradan gelen şeyler şu anda o kadar zor ulaştığımız şeyler ki onların yarısına bile ulaştığım zaman her saniyenin kıymetini biliyorum. Yani arkadaşlarımla bir yemeğe gidebildiğim zaman.
Tabii. An dediniz ya, saat, dakika, yıl, mevsim bunlar belirlenmiş ve tamamlanmış zaman dilimleridir, sanaldır. Tek bir zaman dilimi vardır, andır. O yüzden bu pandemi bize anı öğretsin. An be an Recep'imin şu nazar boncuğunda anahtar olabilelim. An be an orada bir gözyaşı olabilelim ve an be an da birbirimize nar.